Türkiye, Rusya ve
Seçime gider. Enflasyonu böyle
Ülkemiz gündem açısından bir bolluk ülkesi.
Merkez Bankası.
Ama su açısından bakarsak bolluğun yerini kıtlık almak üzere. 4 sene önce su gündemimizde değildi. İsrafsa hayatımızın bir parçasıydı. Bu israfa dur demek ve sudan geçirmeye son vermek için Finish bir hareket başlattı. İşe çocukların ağzından söz isteyerek başladık. Kuruyan gölleri temsil eden özel bardaklarla Uludağ Ekonomi Zirvesi'ne girdik. Liderlerin dikkatini çektik. National Geographic'le yarı kurgu bir belgesel hazırladık. Kurumuş hayratları birer mecraya dönüştürdük. Ne kadar tasarruf yapabileceğimizi göstermek için gerçek pet şişe ve damacanaları kullandık. Tüm kanallarda aynı anda ana haberlere konu olduk. Hava durumunu su durumuna dönüştürdük. İnsanlara ilham vermek için kurumuş Kuyucuk Gölü'nü hayata döndürdük. 4 yılda 3,2 milyon litre suyun gölle buluşmasını sağladık. Minareler umudun sesi oldu. Marka amacımızı sevilen dizilere entegre ettik. Genç aktivistlerle ikinci belgeselimizi yaptık. Disney ile bir gençlik filminin hazırlıklarına başladık. İnsanları harekete geçirmek için tasarruf sözü vermelerini sağladık. Fatura üzerinden tasarrufu ödüllendirdik. Su endeksiyle suyun gerçek değerini gösterdik. Sudan geçirmeyle ilgili tüm endişelere son vermek için lekeleri noter huzurunda 24 saat beklettik. Canlı yayında çıkardık. Su Akademisi'ni kurduk. Su liderleri yetiştirdik. Çocuklarımıza bırakabileceğimiz en önemli mirasın su olduğunu anlattık. Tuz Gölü'ndeki bir allı turnanın hikayesini masal haline getirdik. Doğaya Kuş Bakışı ve Ekoloji Derneği'nin kurulmasına ön ayak olduk. Bağışlarla destekledik. Çabalarımız sonuç verdi. Şu ana kadar 7 milyon hane, kampanyayı görenlerin ise %34'ü sudan geçirmeyi bıraktı. Toplamda 27 milyon ton su kurtarıldı. Hareketimiz marka skorlarına da yansıdı. Bugün en azından tek bir konuda hemfikir olmayı başardık.